Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Yine sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin setinden gelen yepyeni kareleri anında bir araya topladım ve sunuyorum. Biliyorum ki kanalımı izleyen birçok Sen Çal Kapımı fanı var ve bu tarz videoları çok seviyorlar. Ben de sizlerin isteklerini düşünerek bu tarz videoları ardı ardına yayınlıyorum. Çünkü Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı fanıysanız kanalımı takip etmeyi ve bildirim zilini açık tutmayı tavsiye ederim. Yeni bölüm fotoğraflarını, özetini, e, hepsini anında kanalımda bulabilirsiniz. Ve tabii ki dizimize yeni bir oyuncunun katılacağı da düşünülüyor. E, yeni bir haber çıkar çıkmaz sizler için paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.